Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir savaşçı açtım. Gördüğünüz bir savaşçı, adı Ruffs. Ruffs mu okunuyor tam bilmiyorum. Ruffs'la bir, bir oyuna gireceğim. Bakalım bu Ruffs nasılmış? Beraber bir tanıyalım onu, görelim. Birkaç el oynayacağım. Tek hesaplaşma başladı. Evet, maç başladı. Şimdi e, şöyle bir kenardan kenardan orada Bull var. Bakayım nasıl vuruyor bu. Ha, tabancası var onun. Bull'a da bir tane. Lan Bull gelme lan, ne arıyorsun? Ne bulacağım burada oğlum? Geliyor buralara. Şu kutuyu alayım bari ha. Çık lan oradan, çık. Al sana, al sana. Bir de ultisi var bakayım. Ulti neymiş? Anlamadım. Ultiyi attım, bir şey oldu ama ne oldu <laughs> anlamadım ha. Yani yalnız güçlü atış yapıyor ha bu. Daha bir seviye arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir polis köpeğiymiş. Bakın kendisi polis köpeği. Ha, orada bir tane şey var. Şu şeye bir dokundurayım. Aa, sekiyor. Mermileri de sekiyor. İyiymiş. Yalnız bu robot niye benim peşimde ya? Git lan peşimden. Bırak oğlum peşimi. Aha şurada bir uf. İkisi aynı anda birbirini öldürdü. Enerjiler de bana kaldı. Evet, sen gittin bir kere. Üç enerji daha. Oho. Ona çıktım arkadaşlar. Bakın sağlı sollu ateş ediyor bu. Gel buraya lan Squeak. O da robotun peşinde bak. Lan Squeak. Al lan al. Lan yanlış yere atıyorsun. Otomatik. Şu Squeak'i atacaksın. Ya arkadaş öleceğim lan. Aha, on enerjiyle bile ölüyordum ha. on üç enerji oldu. Aa, Squeak patlatamadı. Al lan. E, tutturamadık. Gel bakalım. Şansın yok oğlum senin. Hadi bakayım güle güle. Aa, değdiremedim. Ah yine değdiremedim. Ah yine olmadı. Ama şimdi olacak. Ultiyi çözemedim ama oyunu kazandım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yeniden başladığım Ruffs'la, Ruffs'la bir oyun. bir, iki, üç tane vurdum. bin iki yüz, bin iki yüz vuruyorum. Aa, tik var orada. Yengeç tik. Yengeçe bakın. Neler ne hareketler çekiyor. Saklan oraya, saklan. Aferin sana oğlum. Al oğlum. Heh. Evet. sekiz kişi kaldı. Biri yedi kaldı. Şunu alayım, çok güzel. Yalnız bu bak bir seviyede ama bayağı güçlüymüş ha. Bu Ruffs'u beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok güçlüymüş. Bakın. Geliyorum lan. Bir de ultim de doluyor şimdi. Bakın bakın. Ultiye bakacağız beraber. beş savaşçı diyor. bir, iki, üç. Bir seviyede üç kere de alması muhteşem. Ha gene çıktı şu pis robot. La oğlum bırak lan peşimi. Robot musun nesin? Nita'yı alayım bari ha.
Ultimi attım. Oraya bir şey attım bak. Ha, oraya attığım yere şey geliyor. Yıldırım geliyor. Şimşek. Anladım. Gel bakayım buraya gel. Yıldırımı göndereceğim sana gel. Gerek kalmadı. Kolay lokma oldu. Devam edelim mi? Edelim tabii ya. Yeni savaşçım Ruffs'la yeniden bir maça başlıyorum. Gördüğünüz savaşçılar var takı, karşı takımda. Yani karşı savaşçılar olarak takım değil de yanlış söyledim. Aha, Meg mi o? Meg'i haklar mıyım? Oo, bu benim karakter. Gerçekten çok güçlü ya. Bakın çok rahat oynuyorum ha, hiç acımasızca. Bakın şimdi şuraya şunu atsam. Buraya yıldırım mı at gelecek? Aha, yıldırım geldi ama kutulara vurmuyor. Ha. Geri aldım. Yıldırımı, o işareti geri aldım. Ama ulti geri gelmedi tabii. Evet, robot geliyor. Şunu da alayım. Güzel. Ee, aha şuraya yıldırım atayım. Dur, robota bir yıldırım. Şuraya. Al sana yıldırım ama pek vurmadı ya. Ya robot çekil lan. Bu robotu kim getirdi buraya ya? Öleceğim lan şimdi. Bari uzaktan uzaktan vurayım. Şöyle bir, şöyle iki. Gel gel. Yaklaş bakayım gel. Aha. Gitti. Üç enerjiyi de ver bakayım. Baz mı o? Baz galiba. Bazlamacı baz. Öldür oğlum sen. Aha, beni sersemletti ama yemedi. Hayvan terli. Evet. Yine kazandık be. Vay be. Neymiş bu Ruffs? Ruffles. Ruffles bu Ruffles. Ruffles diyesim geldi birden. Ruffles'a benziyor adı da. Yeniden başlıyorum. Brawl dedik ve yeniden başladık. Şimdi Ruffles'la bakalım yeniden kazanabilecek miyim? Oyunda birinci olamazsam oyunun sonu gelmiş demektir arkadaşlar. Birinci olana kadar oynayacağım. Birinci, yani birincilik bitene kadar, ikinci falan birincilikten az olana kadar yani. Yanlış söyledim. Tam toplayı toparlayamadım. Yani birinci olamazsam oyunun sonu geliyor. Ona göre birinci olmalıyım. Çık lan aradan maymun. Maymuna bakın benim peşimde. O maymun da onun arkasında mı? Gel bakayım. Ulan şunu bir alayım, üç enerjimi versin. Gel buraya. Aha. Colt mu o? Bolt mu ne? Yalnız Colt bizim enerjileri çaldı. Birinci olamadım. Oyunun da sonuna gelmiş. Gelmek zorunda kaldım arkadaşlar. E, çünkü birinci olamazsam dördüncü oldum ama. E, oyunun sonuna geleceğim demiştim. O zaman iyi gördük. Güzelmiş, güçlüymüş. Ruffs'ı tanıdık. Ne diyoruz? Bir videonun son... Aa dur bir dakika. Bir dakika, sonuna gelmeden şunları da açayım. Belki bir... Geçenlerde efsane çıktı biliyor musunuz? Böyle oynuyordum. Yani hiç tahmin etmiyordum ben. Normalde efsane çıkar mı ya? Şeyden çıkmaz yani oyun arasında ama çıktı. Bakalım şimdi çıkacak mı? Merak ettim. Bir.
iki yok. Ender'i geçemedik be. Ama geçen çıkmıştı yani. Evet, patlayıcılar. E, abi daha. Hadi bakalım. Belki şunu çıkar ha. iki, üç, dört. Ender. Süper Ender.
Super rare.
Süper. Süper Ender. elli tane güç puanı. Aha yine doldu, yağıyor. Oo, bu oyunun arkası hediye yağmuruymuş ya. Süper Ender mi? Efsane mi? Bakamıyorum. Baktım be. Gelmedi. Altın geldi. yüz altın çarpı yüz. Yani yüz çarpı yüz on bin altın. Desem de inanma. <laughs> Şaka yaptım. Aa yine devam. Vay vay vay. Ve gizemli. Evet. Olayı kopardım. Şöyle bir çevirdim. Bir de terse çevirdim. Ve ortasına bastım. Bir daha. Hadi lan. Dynamike'ın bu işareti açılmış. E tamam olsun. Gözlerimiz dolsun. Pizza Planet diyor. altı yüz on iki diyor. Şuna bir bakalım gitmeden arkadaşlar. Burada almak istediğim bir Kenji değil de şey var. Kit var. Bakın bu herkeste yok ha. Bakın bu. Bu benim diğer hesapta yok yani. Bana bu hesabıma geldi. Nasıl olduysa bilemedim yani sebebini. Ama bin dört yüz doksan beş diyor. bin dört yüz doksan beşe e, pizzayı şeyle elmasla alsam. Aa bakın elmasla alabiliyorum. dört yüz kırk iki elmas. Hemen satın almak ister misin diyor. altı yüz on ikiyi vereceğim. Üste de dört yüz kırk iki verip bunu alacağım. Alıyorum o zaman. Tamam mı? Ne dersiniz? Ben alayım diyorum ya. Gerçekten kiti almak istiyorum. Alacağım. Bu paket, bu video paketi çift paket olsun. Ruffs ve Kit bir arada. Hadi bakalım. Kit'i de sonra bir video yaparım size. Alıyorum o zaman. Bastım lan. Al. Elmaslar gidiyor. Ama olsun be. Kit geliyor. Ne oldu lan? Oyuncu simgesi değil. Kit'i aldım ben. Kandırmayın beni. Aha geldi vallahi geldi. Yeni savaşçı Kit. Savaşçı ya iyi oldu be bu. Pizzalar işe yaradı ha arkadaşlar. Pizzalar sayesinde Kit'i açtım. Devam. Mücevher. Ender. Oo, yanında hediyesi de bedava ha. Hediyesi de varmış. Tamam devam edelim. bir, iki, üç. Kırmızı güç. Mavi güç oldu. bir, iki, üç. Pembe güç mü bu? Ne renk lan bu? Vişne güç. bir, iki, üç. Neyin gücü bu? Gene vişne. Aa, kırmızıya geçtik. bir, iki, üç. Kırmızı güç. Sarı güç gelir mi? Efsane gücü. bir, iki, üç. Sarı güç. Sarı. Hadi lan sarı. Gelmedi be. Aa savaşçı mı geliyor? Uuu, yeni kostüm geldi. Hem de Jackie. Çok severim. Artık Jackie'yi çok seviyorum arkadaşlar. Eskiden sevmiyordum ama yeni bilmiyorum artık sevmeye başladım. Çok hızlı, yakından iyi vuruyor böyle, vuruşları iyi falan. Hediye Ekspresi Jackie kostümü. Süper bir kostüm ha bu. Çok beğendim. Vallahi burada çok mutlu oldum. Bugün şanslı günümdeyim. Devam diyorum. Devam. Başka bir şey var mı? Başka bir şey kalmadı lan. Sıfır pizza. Ha bitirdik.
Ma- malzemeler bitti. beş bin iki yüz şeyim var. Bunu da harcayayım mı lan? Kite bakalım. Bir dakika. beş bin iki yüz kiti varsa dur kite bir geçelim. Kostüm alalım arkadaşlar. Kit nerede? Ee, bir dakika seviye diyelim. En alta indirelim. Heh. Kit burada bir seviye. Bakın. Kitimizi aldık.
Pouts, flouts, and flouts.
Kostümlere bakalım. Aa, bir dakika. beş bine bu var. Alayım mı bunu da? Kite yakışır değil mi? Alacağım lan. Ya da bine bunu mu alayım?
Making everyone else look good.
Bu neymiş lan? Korsan Cowboy Billy.
Well done.
Bunu mu alayım bine? Yoksa beş bine bunu mu alayım?
Cat's out of the bag.
Bu neymiş? Çilingir kit. Ee, bunu alacağım lan. Bu daha güzel bir kostüme benziyor. beş bine harcıyorum. Hazır mısınız? beş bine çilingir. Dur bir dakika, almadan başka var mı? iki bin yedi yüz elliye de bu varmış.
Feline frenzy.
Ya da iki tane mi alsam ya? Peluş kit. Ee, bir de e, binlik şunu mu alsam acaba?
Friends forever.
Bakın bu kit e, Cowboy Billy ile peluş kiti mi alsam yoksa çilingir kiti mi alsam?
You've got a face for failure.
Buna karar veremiyorum. O zaman ben bunu şimdi almayayım. Siz bana yazın. Abi şunu al. En çok hangisine e, yorum gelirse onu alacağım, tamam mı? Benim e, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hangisini derseniz çilingir kit diyenler çok gelirse çilingir kit alacağım. Ama yok abi onu alma.
Feline frenzy.
Şu peluş kitle e, Cowboy Billy'yi alsan iki, bir taşla iki kuş, daha şanslısın.
Feline good.
Daha karlı diyenler çoksa o zaman bu ikisini alacağım. Son karar sizde sevgili izleyiciler. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın diyoruz.
Has it really come to this?
Kiti de açtık. <laughs> Haha kedi. Çok sevimli bir kedi. Kedileri çok severim. Bay bay diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.